Arkadaşlar bugün sizinle beraber Pet Simulator X oynuyoruz. Ve sizinle bugün e, pet birleştirme yapacağım. Ondan sonra da e, beraber size yeni farklı bir şey göstereceğim. E, şimdi kuzenim bana şöyle dedi. on iki tane aynı peti birleştirirsen e, güçlü çıkabiliyormuş. Yani zaten güçlü çıkar da yani yine aynı pet çıkabiliyormuş dedi bana. Ben de tamam dedim ve şimdi bakalım göreceğiz. Nasıl? Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi e, şimdi bunlar birleştiği zaman e, bunları daha gelmemiş. Bakın gördüğünüz gibi. O zaman altı tane mi birleştirsek nasıl olacak ki? Tamam bak, dokuz on tane birleştirsem. Loki çıktı. Loki'leri birleştirmeyi <laughs> pek umut etmedim. Bir de em, hayır ya. Şeyle birleştireceğim, bakalım nelerimiz var. Ve em, şöyle bakalım. Yani bende acayip gereksiz petler var. Size dağıtabilirim isterseniz. Yani bu kadar boş gözüktüğüne bakmayın envanterimin. Ee, ben şey bankamda saklıyorum. Ee, ben özellikle bu petler bende acayip yer kaplıyor ya. Her yerde bu petlerden var. Ee, kış şeyinde, e, kış güncellemesinde bayağı bir açtım. Çünkü nedeni de bu e, şu. E, şimdi bu güncelleme gidecek. Sonra bunlar değerli olacak. Bunları takas edebilirim. Ama takas etmiyorum. Evet, ben kış güncellemesi dedim de hala kış oldu. Ama eksi iki, eksi iki derece olmuş bugün. O yüzden bilmiyorum. Bu arada artık <laughs> oyun da henüz yüklenmiyor. Vallahi ya. Arkadaşlar bu arada ben şu şuradaki görevleri nasıl yapacağım ya? Bilmiyorum. Ana. F. Ben burada e, böyle aa bak ben bu hard gibi şeyleri alamıyorum. Arkadaşlar bunları nasıl alabilirim? Lütfen bana yorumlara yazar mısınız? Aslında bu şurada şeymiş. E, Pok şey var ya. E, adı neydi onun? Pok Cihan mı ne? E, bir videoda gördüm. E, burada böyle şunu yazarak oluyor.
Ama olmuyor ya. Çünkü altı ay geçmiş. Ve bir şey diyeceğim. Boya olur mu? Yani bu da mavi yani. O da olabilir. Yani aslında em, bu videoyu çektikten sonra hepsini deneyebilirim ben. Evet açalım. Ne olur pet gelsin ne olur. Ne geldi? Ya ben bunu sevmiyorum ya. Evet el, elmasa ihtiyacım var çünkü em, böyle bayağı bir yüksek trilyonluk pet gelirse alacağım. O yüzden elmas biriktiriyorum ama ilk önce banka lazım. Acaba insanlar nasıl büyütüyordu ya? Dur bir ya. Burayı nasıl büyütüyorduk hatırlayamıyorum. Herhalde ne kadar çok yer açarsak o kadar e, yerimiz oluyor. O zaman hemencik şeye gidelim. Buraya. Şuraya da bakayım ya. Burada yumurta değişse bari. Bu yumurta ne alaka onu bilmiyorum ama hemencik şu yana gidelim. Bir de arkadaşlar ikinci bölümde buraya gireceğim. Şimdi size bir tane daha şey göstereceğim. Neyse onu da ikinci bölümde göstereyim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Mesela bazı yeni başlayan arkadaşlara da pet dağıtacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.